Al, nefes alıp vermiyor.
Ne?
Nefes alıp vermiyor.
Lanet olsun, alt dudak zamanı.
Dur dur dur. Yukarı baş.
Dur dur dur, vakit yok, vakit yok.
Yürü yürü yürü.
Vakit yok.
Çabuk çabuk çabuk.
Bekle, önce masaj yapacağım.
Tamam. Bekliyorum ben. Hazırdayım şu an.
Hadi ama hayatta kalırsın, yaparsın sen bunu.
Aç istiyorsan göğüs bölgesini.
Ne?
Göğüs bölgesi şöyle aynen açık şu açık.
Tam çekil, çekil. İki tane karıştırma.
Tam açık görünüyor.
Ritmi tamamen bozulur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Levent, kanalıma hoş geldiniz. Bugün galerideyiz. Balığımız kaldı. Merhaba arkadaşlar, ben Joker. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda sallıyorum kafayı.
Kafayı salla, kafayı salla. Ha, iyi salla.
Sallıyorum kafayı.
Lollipop'u da at ağzına.
Hangi lollipop?
Ha bu ne?
O ne lan?
Ha bak burada. Aşağıda biraz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anlamadı.
Merhaba arkadaşlar, ben Levent, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir saç stili karşınızdayım. Aydın ne olur yapma onu.
Ya ne yapayım, el alışkanlığı yani şimdi.
Yani yapma yapma yapma, ne olur yapma.
Content olur, content.
Kan çekiyor.
Content olur diyorsa Allah. Aa.
Bakıyorum çözemiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hastanedeyiz. Kurtuluş abi yaralandı. Onu getirdik. Yanımızda Aydın doktor var.
Temel burası ucuzken öneriyor, gidebilir miyim?
Burada kırık çatlak bir şeyler yapıyor.
Geldim, geldim.
Hastasıyla ilgileniyor. Temel geldi.
Ben geldim.
Tamam, Keşkek dayının tedavisi yapıldı.
Hadi bakalım. Kimlere ne oldu?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kapı sana
Tam doktor bey.
Nerede? O bana iyi içerik çıkar. Ne tarafa gitti kardeş o? Kardeş ne tarafa gitti o? Ben onu Yortu Bey'e atacağım.
Ortak şurada motel doğru gitti o ipne.
Motele doğru mu gitti? Ben o tarafa doğru bir gideyim.
Seviyorsun yani. İster istemez sevdiriyor kendini eşek herif.
Ha şuraya güzelmiş ya.
Bir deyim vardır, bizim atlar böyle yiyor. Hani ağız şapırdatması değil bu, rende izi bu bildiğin. Levent.
Nasıl yani?
<laughs> Yok bir şey yok.
Anasını siktiniz arabanın ya. Ya bir yeni araba alayım dedim, anasını siktiniz arabanın ya.
Levent yapıp duvara.
Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum.
Boş geçmesin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Öncelikle Temel.
Ve
Temel ben çekecektim Temel.
elveda.
Dur nasıl yapıyordu o? Hey lanet olasıcalar, herkese merhaba, ben Yaralı Zenci, nasıl gidiyor? Bugün sizlerle Levent'in cenazesini kaldıracağız. Maalesef ki çatıdan atlayarak ağlama ya, lanet olsun.
Çok severdim Levent abiyi.
Yani şu anda görüyorsunuz cenaze aracı burada. Cenaze aracının içerisinde tabut var, içerisinde Levent var. Lanet olasıca çatıdan atlayıp gebermiş. Kendisini buradan kınıyorum özellikle. Eğer öbür dünyada YouTube varsa lütfen bize video falan at da nasıl olduğunu bilelim. Ha, lanet olasıca pislik seni.
Atmış.
Bak dostların burada toplandı, seni düşünüyor. Şimdi seni mezara gömme challenge'ı yapacağız. Senin adına yapacağımız son ve en önemli challenge. Ve hepimizin lanet olasıca bir görevi. Seni özleyeceğiz lanet olasıca. Seni özleyeceğiz. Hastanede yersiz yere Kurtuluş'un çıplak götünü çektiğin vlogu asla unutmayacağım. Bir de onu attın değil mi pislik? Copyright atacağım sana. Ama Levent, nereye gidersen git, nasıl gidersen git, İstersen 20. katın çatısından atla. Unutma moruk. Hiçbir zaman yalnız değildin. Ve şu anda değilsin. Bak, herkes bir toprak atmaya geldi buraya senin için. Şimdi ben de Harlem'in başpapazı olarak cenaze törenini yapacağım. Kendine çok iyi bak. Her nereye gidiyorsan mutlu ol pislik herif. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Levent seni seviyoruz lanet olası. Birisi videoya çeksin, vloga çeksin bunu.
Geliyor, geliyor.
3, 2, 1, başla.
Herkes başladı, Eden başlamıyor.
Bizim cenneti de yakıyoruz gibi geldi.
Şş, oralara karıştırma.
Bir tık cehennemi aralık herhalde.
Ne işte bu.
Şu ağırlığı biraz oraya şuraya oldu.
Biri mendil sallasın, mendil mendil sallıyorlardı o tabut dansında.
Öndekiler sallasın.
Joplar olur mu?
Olur olur, salla.
Salla salla Levent.
Allah aşkına.
Edwin sen de salla jopunu.
Ne oğlum, sallarsam şimdi beni tutuklayacak adamlar var burada.
Bana doğru sallama
Bir bakın bakalım ölmüş mü yalnız?
Yeter mi artık?